Yani Lucifer'ı kadın düşmanı olduğu için mi terk ettin?
Ne? Yo. Minik kralı muhteşemdi, gittim. Çünkü öbür piçler kadın düşmanı ve orospuluk yapıyor.
Anlıyorum.
Tamam, şimdi o cehennemin kralıysa ben de teknik olarak kraliçe sayılırım.
Evet yani mantıklı olan bu.
Bak, bizim hem evin ihtiyaçlarını birlikte yapmamız gerekti, hem de toplantı olunca da birlikte karar vermeliyiz diye anlaştık. Fakat işler hiç de o şekilde gitmedi. Günahkarların çoğu beni kale almak istemiyor çünkü ben her zaman ikinciyim.
Oo evet, bu cidden büyük bir sorun, o yüzden anlıyorum.
Dur, daha sözüm bitmedi. Amiller bile beni gram dinlemedi çünkü ben boktan cehennem kralı değilim.
Ve bu muhtemelen şeye kadar sürdü.
Sikiyim, bu asırlarca devam etti.
Ben kızın olana kadar diyecektim.
Aynen öyle. Sonra onu yalnız başıma büyüttüm ve babasından, yani Lucifer'dan tamamen uzaklaştırdım. Çünkü Lucifer'a fazla güvenmesini ve bağlanmasını istemedim.
Bana da çok o zavallı çocuk üzerine bir sürü baba sorunu yüklemişsin gibi geliyor diye düşünüyorum.
Belki ama gayet eminim ki o şu an çok iyi çünkü bir günahkarı affettirmeyi başardı.
Kesinlikle konusu açılmışken önceden ona yardım etmen gerekmez miydi? Belki de şu anda yardıma falan ihtiyacı vardır.
O bir bebek değil, eşek kadar oldu, yardıma ihtiyacı yok. Bence iyi olduğu gayet açık. Baksana, benim yardımıma ihtiyacı yok.
Ah pekala sikiyim her neyse. Aa, bu arada cehenneme inilmeyi düşünüyorum. Onu ziyaret ederim. Lucifer'la daha yeni konuştum, haber olsun yani. Sana ne yarrağıma burada olduğunu sordum ve cevabımı aldığımdan da mutluyum. Görüşürüz o zaman. Tanrı kaçar.
Hadi hadi siktir git. Aa, dur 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 dur. Senin yaptığın güzeller güzeli ilk kadın olarak ve ayrıca gelinin olarak senden küçücük bir ricada bulunmak istiyorum.
Ah, ben aşkına ne istiyorsun?
Radyo iblisi Alistair sana bir şey anımsatıyor mu?
Evet, ofisimde Hitler'den sonra sicili en kabarık olan kişi. Ne olmuş ona?
Zahmet olmazsa oraya gitmişken ona hayatını zehir et ve öyle gel. Çünkü ruhu bana ait ve oraya bağlı olmasının da sebebi bu. Bir de eskiye göre şu an daha güçlü de olsa aslında şaka gibi ama <laughs> o tam bir şerefsiz. Ve kendisi de bunu biliyor. Hayatını sikmeden gelme, tamam mı? Her fırsatta sinirini boz yeterli. Zaten sana bir bok yapamaz. Yani kısaca bunu benim için yapar mısın? Biraz eziyet et, biliyorsun işte.
Ah. Neyse, yapacak daha iyi bir işim yok zaten.